Kadın ve çocuklar için kolları sıvadılar. Onların hayallerini onların o gri duvarlarına işlediler. Dünyanın dört bir yanından gelen ressamlar Trabzon'da buluştu sevgili izleyenler. Sanatçılar kadın ve çocukların koğuş bahçelerini resimlerle süsledi.
Dört duvar arasında hayat kadınlar için daha da zor. Kadın mahkumların birçoğu bebeklerini cezaevinde büyütmek zorunda kalıyor. Trabzon'daki Bahçecik cezaevinde kadın mahkumlar ve çocuklar için bir etkinlik gerçekleştirildi. Dünyanın dört bir yanından gelen gönüllü ressamlar, mahkum anneler ve çocukları için Trabzon'da buluştu. Duvarlara mahkumların istedikleri resimler çizildi. Gri bahçe duvarı rengarenk oldu.
Onların hayallerini çiziyoruz. Buraya aktarmaya çalışıyoruz. Amacımız biraz daha hayatı güzelleştirmek.
Amacımız çocukları mutlu etmek. Onun için buradayız ve onların sevebileceği, onların isteyebileceğini düşündüğümüz şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Is to come to go to work with people who lives in prison because they are human beings and we have freedom even in prison.
Çok mutluyum bugün burada olduğum için. Bu benim hayalimdi. Mahkumların yanında olabilmek için Fransa'dan geldim. Bu yüzden buradayım.
Herkes bir güzel bir şey yapsın. O zaman da değerli bir şey olsun. Yani bizlerçe, sizlerçe, hepsi şeylerçe. Yani burada olanlar kadınlarça, çocuklarça.